Salam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ne oynayacağım? Ameliyat oyunları oynayacağım. Bu oyunu məndən sinif yoldaşım oynamaq istədi. Mən də onu qırm qırmadım, xətrinə dəymək istəmədim və bu oyunu oynayıram. Necə oynayacağım? Çox basit, türkcə eləyib türkcə oynayacağım. Yəni türkcə başa düşdüyünüz üçün, yoxsa qalan hallarda başa düşməyəcəyim. Oyunumuza başlayaq. Oyunumuz dolur iyirmi iki faizdir. iyirmi üç, iyirmi dörd. Oyun da olsun, videonu başladıram. Hə dostlar, oyunumuz gəldi. Biz də oyunumuza başlayırıq. İlk öncə bunu türk eləyək. Sonra bunun səsini buradan qısaq. Ha, bu getsin, bu gəlsin. Ameliyat et. Devam et. Bunu evdə denemeyin. Bir buradan keçmir. Tamam. Bunları oxumağa ehtiyac yoxdur. Stetoskop, stetoskop. Hmm. Bu odadan biri olması lazım ameliyat edin. Başlıyoruz. Hadi ya Allah. Gittik. Öncelikle göğüs bölgesine steriliz. Steriliz. Steriliz kıska ya kıska. Bir pamuk. Ben buranı Tamam. Şimdi kesme işlemi yapılacak yeri belirlemek için şu göğsünü bir çizgi çizeceğim. Koyduk. Ha, ilk kesme işlemi tamam. Neşteri al ayda. Getdik. Bu ses mənim heç xoşuma gəlmir. Ki. Harika bir kesik alındı. Kesik bazlamadan kanama yol açıldı. Durum düzeltmek için yara yakma. Yara yakma. Hayır yapma. Ölmeyeceksin. Ölmeyeceksin. Tamam oldu. Deri ve kasaba ayırıp göğsün kadar pens. Direkt buradan takak. Nasıl tak? Ayda. Hiç hoşuma gelmiyor. Ee, kemik tutkalı. Hayır orası değil. Allah belanı. Lan. Hayır Allah. Pens. Ay okumadan elədim. Göğüs kafesi, göğüs kafesini kesmiş, kemik makası, kemik kemik makası. Hayır. Hayır. Bir de Hə, gəldim dostlar, işim var. Tez getdim, gəldim. Buranı da kəsdim, getdim. Kıskacı kullanıp tüm kemik kasalı.
Çabuk olalım, üç dakikamız kaldı. Ha, devam etmeden önce T L kulaklığın sinirlerimizi üzerine kaldırma, kaldırmak gerekiyor. Güzel. Güzel, artık yalnız üzerinde değil. Şimdi diğer siniri de bağlayalım. Elə yerlere qoyulur, həmişə sağ taraflı yerlere qoyulur. Devam et. Ha, A'dan. Nasıl lan? Aa, nasıl yapacağız? Ha belə. İyi iş çıkar. Üstüne vurmakla. Bir tüp al ve neresini neresine sokacağız? Hala get de. Getmiş ki ağız oraya. Tamam. Diyorsun kalbimi çıkarıp bunun için keskin uclu makas. Keskin uclu, keskin uclu makası görmüyorum hiç. Ne? Get de. Uclu makası al, keskin uclu makas. Hayır, ölecek. Bir dakikamız kaldı lan. Hayır. Gitmiyor bu tüpler. Nasıl kaybediyoruz? <laughs> Keskin uclu makas. Ay senin. Hani son bir tane kaldı galiba. Get o, get get. Hı. Harika oldu. Şimdi iğneyle geçelim. Ha evet. Kemik zımbası nerede? Kemik zımbası, Allah belanı versin kemik zımbası. Hadi kaybedeceğiz. Oldu bitti maşallah. Artık ruhuna Fatiha'ya gidiyoruz.
Hadi öteki dünyaya. Hadi gidiyorum. Bay bay. İyi iş çıkardın. Tamam, bunu çok iyi doktor. Biraz kemik tutuklalı. Kemik tutuklalı. Çabuk. Öldü artık galiba. Öldü. dört, üç, iki, bir, sıfır. Kötü bir personel doktor, bu tıbbi bir ihmal. Hastanın durumu ameliyat elverişli değil. Hadi iyi ha. Tekrar deneme. Hayır, tekrar denemeye hiç e, yok, bu değil, burası sayfası. Hiç ihtiyaç yok dostlar. Berbat oyun, bu nasıl oyun? Bu nasıl oyun diyeceğim diyeceğim de dört dakika süre veriyorlar. Bu da bizim için çok elverişsiz oldu. Kanalıma abone olmayı yaddan çıxartmayın. Sağ olun, salamat kalın, hoşça kalın.